Ya. Tamam Tamam. Geç, geç, geç. Ha, tamam geçiyoruz. Hadi hadi. Pamuk ablayı kaçıranlarla ilgili bir gelişme oldu mu abi? Hayır. Aradıkları rahat çalıntı çıktı bir daha da aramadılar. Mobese görüntülerinden bir şey çıkar belki. Ah pamuk ah. Ben sana bin otobüse köyüne dön Almadı yine acı kafam. Şimdi kim bilir nerede? Sonra acıma. Dedim ki bana bak kayalı. Sen beni beğenmiyorsan benim seninle hiç işim olmaz dedim. Ama ben biliyorum onun da gönlü var bende. Küçükken bana sorarlardı kimle evleneceksin diye ben hep Dikkayalı derdim. Eee kısmet bu zaman tövbe, tövbe, Hayret bir şey ya. Ne oluyor? Ömrümü yedi bitirdi bu kadın. Dır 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 susmadı sabahtan beri. Az kaldı. Yakında fazla konuşamayacak. Siz daha önce hapiste konuşursunuz bundan gayrı. Tıkayalı bir gelirse yandınız çıra gibi. Yok ya. Ya. Bence siz şimdiden nasıl dara toplayıp ülkeyi terk edin. Sen fazla konuştun. Sus da çenen dinlensin. Sen de gözünü ayırma bu çenesi düşükten. Tamam. oldu? Nasıl oldu? Ya çok güzel açılmazsın ya üşeneceğim ya. Ya çok yaptım burada. Yine ne var be kadın? Ne istiyorsun? Şey... Benim şeyim geldi de. Neyin geldi? Tuvalete gitmem lazım. Bir bu eksikti. Hı. Çözle gidem yapam. Numara yapmaya kalkma fena olur. Çabuk bitir işini. Tamam tamam. Kuzuların arasında. Üf. Neredesin kayalı ya? Neden gelip kurtarmıyorsun beni ya? Üf. <laughs> Madem sen gelmiyorsun... ...o zaman ben gelirim. Nasıl gidiyor? Ne kadınmış arkadaş ya. Sabahtan beri bir susmadı. Tuvalette bile car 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 konuşuyor. Böyle karım olsa vururum. Cezam neyse de çekerim. Ee, şimdi niye ses yok peki? Aç kapıyı. <laughs> Aptal herif. Getirdim amirim. Sağ ol Engin, canım bir şey istemiyorum. Kamera görüntülerini inceledim amirim. Sanırım pamuğun kaçırıldığı aracı buldum. Bir şey görünmüyor. Bir de buna bakın. Resmice büyüttüm. Ama benziyor. Araç kimin adına kayıtlıymış hemen bakalım. Zahmet etme. Ben çoktan baktım. Diye. Araç çalındı. Zaten başka dürüst olmazdı. Beykoz tarafında ıssız bir yolda bulunmuş bu sabah. Araç değiştirmişler demek ki.